Görünüyor mu? Görünüyor mu? Görünüyor mu? Aa, şey alacağız mı oradan? 280 verdi. Bir porsiyon su böreği, porsiyon Kürt böreği, yarım porsiyon kıymalı, 4 tane çaya 280 lira vermiş.
Let's ride, gonna ride, let's ride. Let's ride, gonna ride, let's ride.
Metroda şarkı çaldı. Beklerken çok beğendim.
Ulus Meydanı'nda park yapmış, güzel olmuş. Derli toplu olmuş, hoş olmuş.
Soru bile sormadım.
Bakmadan bilmeye çalışıyoruz. Bu ne ola? Ya bu İngiltere belli. <laughs> Bütünde şey var ya bunun. Oha. Çüşüş. Modernmiş, yok İslam modernmiş bilmem ne. Burası çok iyi. Çok da uygun fiyatlar böyle 100-150 arası değişiyor. Takımlara bakın.
Çok güzel ya. Bayıldım. Vişneydi değil mi? Yani vişne kompostonun tadı soğuk sıcak şarap gibi. Bir sürü karanfil aroması içinde. Ben çok sevdim. Kuzu incik. Bence çok güzel.
Efsane.
Yumuşacık.
Yiyecek şey yok. Tamam, babam çevirmeye çalışıyor. İliği var mı bunun?
Nasıl?
İliği yok değil mi?
Bilmiyorum.
Yok herhalde ya.
Şurada olabilir, şu olabilir yani.
Bakayım.
Yok yok. Ben iç pilav çok sevmem ama. İyi yani iç pilavda.
Yok yok, iliği yok.
Yok mu? Hı.
Neyse. Bu kadarmış.
Fasulyesi yani biraz daha tatlı olsaydı ben daha severdim.
Ay deseydin bana keşke Serencim bunu yemek istedim.
Ablacığım ya sevdim bunu.
Yok ki.
Hı? Sevdim bunu zaten, video çekiyorum.
Sevdim bunu zaten, video çekiyorum.
Yok, başka bir şey daha denerdik.
Hayır yok, ben sevdim ama. Zaten.
Ya yapma, herhalde yiyorsun bir şey.
Cacığa tuz. Cacığa biraz tuz lazım. Beğendin mi cacığı? İyi de tuz lazım. Tamam. Tatlılarını da beğenmediler de alsak mı tatlı? Vallahi açıkçası ekmek kadayıfı çok kuru duruyordu. O yüzden onu istemem ama ayvaya çok dikkat etmedim. Kabak da bilmiyorum, standarttır bence. Yani çok amşam görünmüyorlar. İyi, iyi durmuyor yani. Peki.
Şimdi çaya geldi.